Herkese merhabalar, ben Deniz, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda sizlere iki bin yirmi iki ilkbaharı için parfüm önerilerinde bulunacağım. Bugünkü videomda sizlere sadece beş parfümden bahsedeceğim. Çünkü kanalımda daha önceden çok kez anlatmış olduğum parfümleri bu videoda sizlere tekrarlamak istemedim. Daha önceden yayınlamış olduğum ilkbahar yaz kullanımına uygun olan parfümler ya da temiz kokan ferah parfümler adı altında yine parfüm tavsiyelerinde bulunduğum videolarım mevcut. İsterseniz o videolarımı da izleyebilirsiniz. Ve gelecek haftalarda çok fazla parfüm notaları üzerine videolar yayınlamayı planlıyorum. Yine geçen haftalarda şakayık parfümleri üzerine bir video yayınlamıştım ve ilerleyen haftalarda da frezya ve gül olmak üzere yine ilkbahar yaz kullanımına çok uygun olan çok çiçeksi ferah parfümleri sizlere anlatacağım. O yüzden bu videoda sadece birbirinden çok farklı olan beş parfümden bahsedeceğim ve gelecek haftalardaki o videolarımı da izleyebilirsiniz. İsterseniz hemen başlayalım. Eğer bu tarz parfüm videolarından hoşlanıyorsanız bu videoyu beğenip kanalıma abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Söylediğim gibi kanalımda ağırlıklı olarak zaten parfüm videoları mevcut ve ilerleyen haftalarda da çok güzel parfüm videoları sizlere yayınlamayı planlıyorum. İsterseniz ilk parfümümüzle başlayalım. Koleksiyonuma son katmış olduğum, bugün de kullandığım ve zaten bu parfüm için giyinmişim gibi duran Gucci'nin Flora koleksiyonundaki Gorgeous Gardenia parfümü. Bu iki bin yirmi bir yılında lanse edilmiş olan, galiba Gucci'nin çıkarttığı son parfüm. Ve bu parfümü ilk olarak Boots'ta denedim. O gün üç dört tane parfüm denemiştim ve ilk sıkar sıkmaz zaten bu parfüme aşık oldum. Ancak diğer parfümlere de biraz şans vermek adına o gün hiçbir parfüm satın almadım. Akşam eve geldiğimde hala bu parfümün kokusu beni cezbetmeye devam ediyordu. Diğer parfümlerin kokusunu şu an hatırlamıyorum bile. Ve o yüzden bu parfümü online olarak sipariş ettim. Çok güzel kokan bir parfüm. Eğer zaten bir çiçek notasını saf bir şekilde parfüm olarak kullanmak istiyorsanız mutlaka Gucci'nin parfümlerine bakın derim. Benim elimdeki Gucci Bloom'da harika bir saf sümbülteber kokusu. O çiçeksi notaları bazen yeşil bir şekilde de hissedebiliyorsunuz. Bazen tatlı bir şekilde de hissedebiliyorsunuz ve bazen de bunun gibi baharatlı bir şekilde de hissedebiliyorsunuz. Bu diğerlerinden çok farklı kokuyor. Aslında hepsi birbirinden çok farklı kokuyor. Çünkü hepsinde farklı çiçekler kullanılmış. Bunun içerisinde de harika bir armut çiçeği ve gardenya kullanımı var. İkisinin kombinasyonu inanılmaz <laughs> güzel olmuş gerçekten ve baharatlı kokuyor. İçerisine patchouli eklenmiş. Patchouli burada kesinlikle baharatımsı bir rol oynuyor. Parfüme hafif keskinlik katıyor ve yoğun bir karakter katıyor. Ve yine aralarında en tatlı kokan parfüm bu. Bu parfüm aslında tek başına tatlı kokan bir parfüm değil. Sadece diğer Gucci parfümlerle kıyasladığımda aralarında en tatlı kokan parfüm ve en baharatlı kokan parfüm bu.
Alt notasında esmer şeker kullanılmış. O da armut çiçeğini daha da tatlılaştırmış. Ancak böyle şekerli bir parfüm değil. Asla o şekilde düşünmeyin. Yine bence ferah olan o patchoulinin verdiği baharatlı yapı parfümü daha da ferahlaştırıyor. Çok fazla şekerleşmesini engelliyor. Ve e, armut çiçeğiyle gardenia'nın o birleşmesini harika bir şekilde hissediyorsunuz. Ne çok tatlı, ne çok baharatlı, ne çok keskin. Ah, çok güzel. İnanılmaz güzel kokuyor. Yani floral parfüm sevmeyenlere bile floral parfüm sevdirecek olan bir parfüm bence. Çok farklı kokuyor. Yani biraz Yasemin parfümlerinden, gül parfümlerinden sıkılmıştık ya. Bu Gardenia parfümü inanılmaz güzel bir alternatif. Mutlaka bu parfüme bakın derim. Kalıcılık süresi benim tenimde beş saat. Bence gayet ideal bir süre. Gayet güzel kokuyor. İlkbaharda harika olacak bir parfüm. Aslında başka bir parfümün sample'ını söylerken tanışmış olduğum, yanında hediye gelen bir parfüm bu. Ve bu parfümü koklar koklamaz ilkbaharı hissettim. Ancak ilkbaharın farklı bir yanını hissettim. Bu yanda tamamen e, o otların yeni yeni yeşermeye başladığı, boylarının uzadığı, ağaçların yeşerdiği, o yeşil kokuyu, o canlanma kokusunu bu parfümde hissettim. O yüzden çok farklı kokan bir parfüm. O yüzden bu videoya dahil etmek istedim. Bu da Diptyque markasının Eau Moheli, sanırım o şekilde okunuyor, Moheli parfümü. Eau de tuvalet konsantrasyonuna sahip olan bir parfüm ve unisex kokuyor. Çünkü parfüm hem çok yeşil kokuyor hem e, ferah kokuyor. Yeşilliği tamamen içerisindeki vetiverin, patchoulinin ve zencefilin bir arada kullanılmasından geliyor. Ve hem zencefil hem de pembe biberin de eklenmesiyle çok baharatlı bir yapı kazanıyor. Ancak yine de feminen yanını, yani tamamen maskülen de kokmuyor. Bu notaların hepsi aynı anda olsa tamamen maskülen bir parfüme çok rahat bir şekilde dönüşebilirken bir parfüm, İçerisinde aynı zamanda hem ylang ylangın eklenmesi, hem floral notalar olması, hem maskın olması parfümü biraz da feminenleştirmiş. Yani tamamen unisex bir hale getirmiş. İlkbahar kullanımına çok uygun olan ve bir şekilde kendini gösteren bir parfüm. Aslında karakter olarak çok ben buradayım diyen bir parfüm değil. Ancak o yeşilliğiyle baharatlığının o harika kombinasyonu biraz kendini gösteren bir parfüm haline geliyor. Bu parfümü kesinlikle, ki bence zaten tüm parfümleri öyle ama özellikle de bu parfümü mutlaka temiz teninize sıkmalısınız. Temizliğinize temizlik katacak olan bir parfüm ve biraz böyle ayakları yere basan bir ferah parfüm. Ve aynı zamanda baharatlı yapısından dolayı biraz da canlandırıcı etkisi var. O yüzden iş yerine giderken çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Biraz böyle sabah uykuluyken kendinize getirecek olan bir parfüm. Ve gün boyu sizi götürecektir. Ortalama beş altı saat güzel bir kalıcılık gösteriyor bu parfüm. Tamamen baharatlı yapısından dolayı o güzel kokuyu hissedebiliyorsunuz bütün gün.
Ve unisex parfüm olduğu için de bence kullanması çok keyifli. Ben feminen parfümleri çok seviyorum. Evet ama unisex parfümlerin de güzelliğini yeni yeni keşfetmeye başladım. Mesela İlhami'nin şu sıralar favorisi Gucci'nin Memoire d'Eau de parfümü. O kullanmaya başladı. Ben de çok uzun zamandır kullanmıyordum o parfümü. O kullandığı için ben de kullanmaya başladım ve ortak kullanılan parfüm duygusu da ayrı bir güzelmiş gerçekten. Bu parfüm de yine evinizde olacak. Partnerinizle birlikte ortaklaşa kullanacaksınız. Bence bu tarz parfümler de çok keyifli oluyor. Mutlaka size de bu Diptyque markasının Eau Moheli parfümünü öneririm. Bakmadıysanız bir bakın derim. Ve şakayık parfümleri videosunda bu parfümden sizlere bahsetmiştim ve demiştim ki tam olarak ilkbahara yakışacak olan bir parfüm. Ve sadece kanalımda bir kere anlattığım için tekrar bu videoda sizlere gösteriyorum. Bu da Dior'un Miss Dior serisine ait olan Blooming Bouquet parfümü. Çok güzel, masum olan bir şakayık parfümü kendisi. O kadar baharatlı parfümlerden sonra <laughs> bu gerçekten bana tatlı hissettirdi. Aslında tatlı olan bir parfüm değil ancak baharatlı parfümlerden sonra tatlılık hissediyorsunuz bunda. İçerisinde mandalina var. O turunçgil etkisini hissediyorsunuz. Yine söylediğim gibi bana tamamen baharı anımsatıyor. O şakayıkın o masum yapısı, o mandalinanın o tatlı sitrus kokusu ve içerisinde hem şeftali hem kayısının da olması inanılmaz güzel bir meyve şölenine ve çiçek şölenine dönüştürüyor bu parfümü. Ancak tatlılaşan bir parfüm değil. Her zaman ferah olan bir parfüm. Şakayık'ın yanında gül de kullanılmış bu parfümde. Ancak tamamen bana göre şakayık parfümü. Gülü çok yoğun olarak hissetmiyorsunuz. Şakayık'ın başrol oynadığı bir parfüm kendisi. Çok hafif, çok feminen, tamamen böyle keten elbiselerle, beyaz elbiselerle çok rahat bir şekilde kullanabileceğiniz sık çık olan bir parfüm. Ancak tek dezavantajı e, bu Gucci Flora gibi ya da diğer Diptyque parfümü gibi kalıcılığı o kadar da iyi değil. Yani yaklaşık sanırım bir iki üç saat e, kalıcılık gösteriyor. Ondan sonra bu parfümü sürekli olarak tekrarlamanız gerekiyor. Bu şekilde alarak, hadi ben de diğer parfüm vardı ancak bence karışsalar da çok kötü bir koku ortaya çıkmaz diye düşünüyorum. Şakayık'la Gardenia'nın birleşmesi. Bu şekilde sürekli olarak yenilemeniz gerekecek. Yine ilkbahar aylarına harika bir şekilde yakışan, çok sıcaklarda da kullanabilirsiniz bunu. Ancak çok sıcaklarda bence kokusu iyice hızlı bir şekilde söner diye düşünüyorum. O yüzden bence ilkbahar kullanımına daha uygun ve gençlerin kullanımına da yine çok çok uygun olan bir parfüm.
Bir bakabilirsiniz isterseniz. Bu parfümden aslında kanalımda çokça bahsettim. Bir Baccarat Rouge kadar olmasa da yine de bayağı anlattığım bir parfüm. Aslında bu videoya bu yüzden koymayacaktım ancak son zamanlarda çokça kullandığım bir parfüm ve ilkbahar parfümlerine bir Hindistan cevizli bir parfüm koymazsam bence olmazdı. İnanılmaz güzel bir ilkbahar parfümü kendisi. Aslında ben bunu sonbahar, kış, yaz demeden dört mevsimde kullanıyorum. Ancak bana sorarsanız özellikle de spesifik olarak ilkbahara çok yakışan bir parfüm ve bunu bu yaz bitirmeyi planlıyorum. Aslında bitirmek istemiyorum. Çok üzülüyorum. Çünkü pahalı da olan bir <laughs> parfüm kendisi. O yüzden keşke kullansam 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 da bitmese. Hani o şekilde <laughs> istiyorum. Ee, ancak muhteşem. Güzel bir yine Hindistan cevizli parfüm arayışındayım. Şu sıralar tamamen yine eski benliğime döndüm. Gerçekten sürekli ya vanilya ya da Hindistan cevizi olan saf kokan parfümler kullanmak istiyorum ve yeni parfüm de almak istemiyorum. O yüzden şu sıralar en çok bu parfümü kullanıyorum. Bu Martin Micallef markasının Ylang in Gold parfümü. Zaten söylediğim gibi sıkça kanalımda bahsettim ancak daha önceki videolarımı izlemeyenler varsa diye bahsediyorum. Çok, <laughs> gerçekten çok etkileyici kokuyor. Bu parfüm harika bir harmanlama örneği. İçerisinde çok fazla nota var. Çok fazla hem meyvemsi notalar var, çiçeksi notalar var. Alt notalarında da yine Hindistan cevizi, vanilya var. Çok güçlü odunsu notalara da sahip olan bir parfüm. Ancak parfüm asla ağır kokmuyor. Yani bu notaları başka bir parfümde başka bir şekilde kullansaydınız gerçekten koklanamayan bir parfüm haline dönüşebilirdi. O kadar fazla nota içeriyor içerisinde. Ancak hepsi o kadar güzel harmanlanmış ki ve çok dengeli bir şekilde kullanılmış. Hiçbir nota içerisinde ağır bir şekilde hissedilmiyor. Parfümün notaları içerisinde fruit olarak söyledikleri ve içerisinde ne olduğunu anlatmadıkları bir nota var. Hangi meyveler içeriyor çok fazla bahsetmiyorlar. Ancak o frutun yanında bir de portakal ve şeftali olduğunu söylüyorlar. Söylediğim gibi bu parfüm tamamen bir harmanlanma örneği ve daha çok alt nota parfümü. Yani parfümde ağırlıklı olarak hissettiğiniz notalar vanilya ve Hindistan cevizi notası. Onun dışındaki tüm üst notalar harmanlanmış bir şekilde hissediliyor. O yüzden tek başına portakal kokusunu ya da tek başına şeftali kokusunu bu parfümde hissetmiyorsunuz. Onun dışında parfümün içerisinde ylang ylang var. En sevdiğim çiçek kokularından biridir. Biberiye kullanılmış, adaçayı var, liçi meyvesi var, manolya var, gül var.
İnanılmaz harika olan bir parfüm. Bakmadıysanız mutlaka bakın derim. Yine çok kalıcı olan bir parfüm. Ve son parfümümüze geliyoruz. Bu da Chloe'nin Love Story serisindeki Eau Sensuelle parfümü. Bu parfümden daha önceden Chloe parfümleri videomda bahsetmiştim. Ondan sonra herhangi bir videomda anlatmadım diye hatırlıyorum. Bu parfümün de özel yanı şu ki parfümü ilk sıktığınızda parfüm buram buram Hindistan cevizi kokuyor. Ancak parfüm içerisinde Hindistan cevizi kullanılmamış. Passion Flower kullanılmış. Passion Flower notası da parfümlerde kullanıldığında parfümlere bir Hindistan cevizi aroması katıyor. Ve tamamen üst notalarının turunçgil kaplı olduğu harika bir tropikal parfüm kendisi. Üst notalarında portakal çiçeği, yuzu meyvesi, limon ve armut kullanılmış. Yuzu meyvesiyle limon sitrusu asidik bir şekilde hissedilmiyor. Evet, parfümü ferahlaştırıyorlar ancak tatlı bir şekilde hissediliyorlar. Armut bence burada o görevi görüyor. Yani parfümü çok çok fazla tatlılaştırmıyor tek başına. Tamamen o limonun olabilecek o ekşi kokusunu alıyor. Tamamen tatlı bir sitrus kokusuna dönüştürüyor. Parfümün alt notalarında ise musk, sandal ağacı, amber ve sedir ağacı kullanılmış. Ee, o Chloe'nin hafif o D N A yapısını hissediyorsunuz aslında. Hem musk'ın hem sedir ağacının kullanılması hem e, hafif böyle kremsi kokmasından dolayı hafif Chloe e, imzasını hissediyorsunuz ancak çok çok benzemiyor. Sadece kullanılan notalar benziyor. O şekilde anlatabilirim. Yoksa koku olarak normal Chloe parfümlerinden çok farklı kokuyor. Çok tropikal kokuyor bir kere. Hafif Chloe imzasını hissettiğiniz tropikal bir parfüm. Şehir hayatında çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. İlkbaharda kendini çok daha güzel gösterecek olan bir parfüm kesinlikle. Ve kalıcılığı da gayet güzel. Bütün gün boyunca teninizde güzel bir şekilde kalan bir parfüm. Ee, söylediğim gibi eğlenceli, kullandığınızda sizi mutlu edecek ancak yine de her yere kullanabileceğiniz bir parfüm arıyorsanız mutlaka bu Chloe'nin Love Story Essentiel parfümüne bakın derim. Büyük boyunu almadığıma <laughs> pişman olduğum bir parfüm kendisi. Benim de iki bin yirmi ilkbaharı için parfüm önerilerim bu şekildeydi. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Birbirinden çok farklı kokan, yine de ilkbahara çok uygun olduğunu düşündüğüm beş parfümü sizler için seçtim bu videomda. Ve söylediğim gibi şakayık parfümleri videomu izleyebilirsiniz. Ve gelecek haftalarda da hem Frezya hem de gül parfümleri adı altında yine ilkbahar yaz kullanımına çok uygun olacak. Daha önce kanalımda hiç anlatmadığım parfümlerden bahsedeceğim. O videolarımı da kaçırmayın derim. Bu videomu beğenip kanalıma abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Sizin en sevdiğiniz, yeni keşfettiğiniz ilkbahar yaz parfümü hangisi bana aşağıda yorumlarda yazarsanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.